Merhabalar. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı hepinize hayırlı olsun. Bugün on ikinci sınıf birinci dönem birinci örnek yazılı soruları ve, ve bu videomuzda sınav öncesi bu soruların çözümünü yapacağız. Umarım sizlere yardımcı olur. Birinci sorumuz şöyle. Griffith deneylerini kısaca açıklayarak deneyin sonucunu söyleyiniz. E, Griffith, e, Streptococcus pneumoniae bakterileriyle, yani zatürreye yol açan kapsüllü ve zatürreye yol açmayan kapsülsüz olmak üzere iki bakteri türü kullanmış deneylerinde. E, şimdi kapsülsüz olan bakterileri deney farelerine enjekte ettiklerinde farelerin yaşadığını, kapsüllü olanları e, enjekte ettiklerinde e, farelerin öldüğünü görmüş. Daha sonra e, ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler farelere enjekte edildiğinde fareler tekrar yaşadıkları görülmüş. Isıtılarak öldürülmüş e, olan e, ne dedik? Kapsüllü e, bakteriler. Kapsüllü bakteriler enjekte edildiğinde farelerin yaşadığını. Daha sonra Griffith şöyle bir şey yapmış. Isıtılarak e, öldürülmüş kapsüllü bakterilerle e, kapsülsüz canlı bakterileri <coughs> affedersiniz, e, canlı bakterileri karıştırmış ve bunları daha sonra farelere enjekte ettiğinde farelerin öldüğünü görmüş. E, işte ölen farelerden alınan kan örnekleri incelendiğinde e, burada kapsüllü bakterilerin varlığı söz konusu olmuş. E, bu durum e, işte kapsüllü bakterilerin sahip olduğu bir maddenin e, özellikle etkisi, etkisiyle kapsülsüz bakterilerin de kapsül oluşturabilme, yani hastalık yapabilme özelliğini kazandığını göstermiş. E, peki biz deneyin sonucundan ne anlayacağız? O zamanlar daha D N A bilinmiyordu. Griffith deneylerinin sonucunda e, şöyle diyebiliriz. E, hücrelerde e, kalıtsal bilgiyi taşıyan bir e, molekül olduğu e, ortaya çıkmış. Yani kalıtsal bilgiyi taşıyan bir molekül olduğu ortaya çıkmış. Ancak e, bu molekülün e, ne olduğu henüz ortaya konulmamıştı. Konulmamıştır. E, sonucunu bu şekilde söyleyebiliriz.
Evet, ikinci sorumuzda nükleik asitler neye göre isimlendirilir? E, biliyorsunuz şöyle nükleik asit dersek, nükleik asitler iki tane. Bir tanesi D N A, deoksiribonükleik asit, diğeri R N A yani ribonükleik asit. Bunlar e, ikisi de pentoz yani beş karbonlu şeker içerir. Bu e, pentoz şekerinden D N A'da e, bir oksijen atomu eksiktir. Yani ikisinde de şeker aynı, pentoz şekeri, ancak D N A yani deoksiribonükleik asitte ribonükleik asite göre bir oksijen atomu eksiktir. Arasındaki fark bu. Neye göre isimlendirilir? O zaman şekere göre diyebiliriz, isimlendirilir. Sorumuzun devamında nükleik asitlerin yapı taşlarını çizerek. Şimdi nükleik asitler şöyle yaz, yaz, yazabiliriz. Nükleotit dediğimiz birimlerden meydana gelmiş. Nükleotit, bir daha nükleotit yazalım. Yani bu şekilde birimlerden meydana gelmiş. Bu nükleotitleri birbirine bağlayan bağın adı fosfodiester bağıdır. Ee, peki bir nükleotidin yapısında ne var? Ee, bir azotlu baz artı beş karbonlu şeker, pentoz şekeri biliyorsunuz. Üçüncü de fosfat, yani fosfat H üç P O dört bileşiğidir. Fosfattan oluşur. Burada bazla şeker arasındaki bağ glikozit, şekerle fosfat arasındaki bağ ise ester bağıdır diyebiliriz. Şimdi burada nükleotitler neye göre isimlendirilir e, dersek, şimdi bir D N A'ya ait bir de R N A'ya ait tabii nükleotitler olacak. E, biz yapısındaki baza göre bu isimleri isimlendirme yapıyoruz. D N A'da kaç çeşit baz var? Adenin, guanin, sitozin, timin. R N A'da kaç çeşit adenin, guanin, sitozin, urasil. Yani mesela e, yapısındaki baza göre isimlendiriyorsak adeno, D N A'ya ait adenin nükleotidi var. E, adenozin e, adenin bazı olduğu için adenin nükleotit diyebiliriz. Ya da adenin deoksiribonükleotit, guanin deoksiribonükleotit, sitozin deoksiribonükleotit. R N A'ya ait söylersek adenin ribonükleotit, guanin ribonükleotit, sitozin ribonükleotit, urasil ribonükleotit. Yani biz nükleotitleri de yapısındaki baz artı şekere göre isimlendirirsek sekiz çeşit olduklarını söyleyebiliriz.
Evet, üçüncü sorumuzda iki bin nükleotitten oluşan bir D N A molekülünün birinci ipliğinde yüz yirmi beş adenin, üç yüz guanin, yüz elli sitozin azotlu organik bazı bulunmaktadır. Şimdi böyle sorularda D N A'yı iki zincir halinde çizersek iki, toplam iki bin nükleotit varsa bin nükleotit burada, bin nükleotit de diğer, e, şeyde zincirde olacak. E, burada birinci ipliğinde ne demiş? yüz yirmi beş tane adenin, üç yüz tane guanin, e, yüz elli tane sitozin, e, azotlu organik bazı bulunmaktadır diyor. O zaman yüz yirmi beş adenin varsa ikinci ipliğinde de yüz yirmi beş tane A'nın karşısına iki tane, e, A'nın karşısına timin gelecek. İki zayıf hidrojen bağıyla. G'nin karşısına da sitozin gelecek. Burada da üç hidrojen bağı oluyor biliyorsunuz. Bağ olarak düşünürsek. Sorumuzda tabii bağın alakası yok. üç yüz guanin varsa ikinci iplikte üç yüz sitozin, yüz elli sitozin varsa ikinci ipliğimizde yüz elli tane guanin var diyebiliriz. Şimdi bir iplikte toplam bin nükleotit varsa toplayalım. üç yüz, yüz, üç yüz, yüz elli daha dört yüz elli, yüz yirmi beş daha beş yüz elli, beş yüz yetmiş beş olur. beş yüz yetmiş beşten, e, bini çıkardığımız zaman, binden beş yüz yetmiş beşi çıkardığımız zaman kaç olacak? E, beş, e, yedi, iki, ondan sonra dokuzdan beş çıktı dört. dört yüz yirmi beş tanesi burada ne olacak? E, adenin, guanin, sitozin, timin nükleotidi olacak. Burada da dört yüz yirmi beş tanesi timinin karşısına adenin nükleotit olacak. Şimdi guanin azotlu organik bazlarının bize neyi soruluyor? Sitozin bazlarına oranı. Guaninleri toplarsak üç yüz guanin burada var. yüz elli de burada var. dört yüz elli yapar. Peki e, sitozinler kaç tane? yüz elli burada var. E, üç yüz de burada var. E, yani yüz elli, e, üç yüz de burada var. dört yüz elli. Yani dört yüz ellinin dört yüz elliye oranı bir olur. Ama sorumuzda şöyle de diyebilirdi. Tabii pürin pirimidine eşit, e, değil, eşitliği söz konusu. Burada böyle bir çık çıktı sonucumuz. E, mesela deseydi adeninin e, guanine oranı nedir deseydi. O zaman da yüz yirmi beş e, burada var. dört yüz yirmi beş işte burada var. beş yüz elli.
E, guaninlerimiz kaç tane? üç yüz, yüz elli daha, e, dört yüz elli olacaktı. Yani bu şekilde evet, e, bunun da e, oranı sıfırlara atarsak elli beş bölü kırk beş olur olabilirdi. Ama sorumuzun cevabı burada bir. Evet, dördüncü sorumuzda melez bir D N A molekülü normal azotlu ortamda beş kez eşlendiğinde oluşacak D N A'ların kaç tanesi normal azotlu olur şeklinde bir sorumuz var. Şimdi bu tip sorularda, e, şöyle, mesela, e, ağır azotlu bir ortamda bir, e, D N A molekülünü, e, kaç kez eşlerseniz eşleyin tüm D N A'lar ne, ne olacak? Yine ağır olur. Veya hafif azotta da aynı şekilde hafif olur. Ancak mesela hafifte de ne diyelim, hafif azotlu ortamda tüm D N A'larda hafif olacaktır. Ancak mesela ağır azotlu D N A'ları, e, siz nasıl bir ortamda eşleyin? E, normal azotlu da eşlerseniz, normal azotlu bir D N A'ların bulunduğu ortamda eşlerseniz, kaç kez eşlerseniz eşleyin, iki tane melez, e, D N A geri kalanı da, e, o, yani geri kalanı da ortam normal olduğu için normal olur. Yani bunun tam tersini de düşünebilirsiniz. Bir de baş, melez D N A'lar için düşünelim. Melez D N A'ları, e, eğer ağır azotlu ortamda, e, e, melez D N A'ları ağır azotlu ortamda örneğin kaç kez eşlerseniz eşleyin, e, mesela D N A sayısını şöyle hesaplayabiliriz. D N A sayısı, e, işte iki, iki üzeri n şeklinde. N burada eşlenme sayısı oluyor. Bunu da hesaplayabiliriz. E, eşlenecek D N A'da ortamdan farklı azota sahip kaç iplik varsa, yani ortamdan farklı azota sahip kaç iplik varsa o kadar melez D N A oluşur. E, ken, e, oluşurken diğer D N A'lar, e, ortam ile aynı olur. Şimdi bununla ilgili sorumuza bakalım. Melez bir D N A molekülü normal azotlu ortamda beş kez eşlendiğinde, beş kez eşlendiğine göre iki üzeri n'den kere iki dört sekiz on altı otuz iki. otuz iki tane D N A oluşacak değil mi? beş kez eşlendiğinde. Bu oluşacak D N A'ların kaç tanesi normal azotlu olur diyor. Şimdi burada bir tanesi hep melez olacak.
E, kalanlar da ortam olacak. Yani kaç tane kaldı? otuz bir tane. otuz bir tane normal azotlu e, olur. Bir tanesi me- melez olur. Yani bir tanesi melez, kalanların hepsi normal azotlu olacaktır. Çünkü tekrar etmek gerekirse melez D N A'lar atıyorum normal azotlu ortamda kaç kez eşlenirse eşlensin, e, D N A sayısı şöyle hesaplanıyor. Eşlenecek D N A'da ortamdan farklı azota, yani melez, e, ortamda farklı azota sahip kaç iplik varsa o kadar melez D N A oluşurken diğer D N A'lar ortam ile aynı olur diyebiliriz. Evet, burada sorumuz bir melez, otuz bir tane normal şeklindedir diyebiliriz. Evet. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. Ee, ökaryot hücrelerdeki D N A replikasyonunu kısaca açıklayınız. Bu olayda kullanılan enzimleri söyleyiniz. Sorumuz bu. Ee, şimdi ökaryotlarda biliyorsunuz D N A doğrusaldır. Doğrusal bir D N A var. E, te-, tabii D N A eşlenmesinin hızlı olması için çok sayıda orijin noktası, yani replikasyon orijini var. E, yani çok sayıda böyle orijin noktalarından söz edebiliriz D N A için. E, D N A replikasyonunda, e, kullanılan enzimleri ve görevlerini ben şu şekilde H P L şeklinde ezberletiyorum. Bu helikaz, polimeraz ve ligaz olmak üzere üç tane enzim rol oynar. Burada helikaz enzimi, e, yani bu iki D N A ipliğini açan enzimdir. Yani zayıf, bu azotlu organik bazların arasındaki zayıf hidrojen bağlarını, e, koparır, e, ve iki iplik açılmış olur. E, bu enzimin, e, iki ipliği açar diyelim. Bu, e, enzimin faaliyeti sırasında A T P, e, görev yapar. Yani A T P harcanır. Evet, diğeri polimeraz. Polimeraz enzimi de ne yapar? E, D N A polimeraz, D N A replikasyonu sırasında, e, yeni sentezlenecek zincirin ucuna, yeni sentezlenecek olan şu zincirin ucuna nükleotit ekler. E, ve karşılıklı hatalar eşleme sırasında, e, a, e, a, eşleme sırasında hata çıkarsa bu hataları da onarır. Açıkta kalan baz uçlarına uygun nükleotitleri ekler diyebiliriz. Yani A'nın karşısına T, işte G'nin karşısına S getirir. Ee, yani ne diyoruz? Nükleotit ekler, hataları onarır.
Evet. Üçüncü enzimimiz ise ligaz enzimi. E, ligaz enzimi arkadaşlar biliyorsunuz D N A bir ipliğini kesikli, diğer ipliğini ise e, kesintisiz sentezler. Kesintili iple oluşturan bu D N A parçalarına biz Okazaki parçaları diyoruz. E, yani bu e, işte kesintili iplikteki D N A parçacıkları arasındaki o boşlukları ligaz enzimi kapatır. Ee, yani bu D N A ligaz enziminin çalışması sırasında da A T P harcanır. O zaman bunun için ne diyeceğiz? Ligaz için Okazakileri kapatır. Okazaki hmm, parçalarını kapatır diyebiliriz. Ve bunları fosfodiester bağı ile birleştirir. Evet. Son sorumuz taşıyıcı R N A'nın görevini belirterek bu R N A çeşidi hakkında bilgi veriniz şeklinde. Şimdi e, biliyorsunuz üç çift R N A'nın görevi protein sentezi. E, bu protein sentezinde bu R N A'ların hepsi çekirdekte D N A üzerinden sentezlenir. Mesajcı R N A mesajı getirir. Taşıyıcı R N A'nın görevi aslında protein sentezi sırasında taşıyıcı R N A'nın görevi protein sentezi e, sırasında mesaja uygun uygun amino asitleri ribozoma getirir. Şimdi taşıyıcı R N A'nın mesajcıdan bir farkı şu: sitoplazmaya hani çıktığı zaman yonca yaprağı görünümünü kazanır. E, tek, e, yani tek çekirdekte tek zincir halinde sentezlenir ama sitoplazmaya çıktığında yonca yaprağı görünümü alır. E, burada e, yani mesela aynı amino asit çeşidinin taşınmasında taşıyıcı R N A'lar tekrar tekrar kullanılabilir. Aynı enzim gibi tekrar tekrar yazalım onu da. Çünkü bilgi vermek için kullanılabilir. Ee, yine katlanma olduğu için böyle yonca yaprağı şeklini aldığında şu şekilde biliyorsunuz. Şöyle yani şu şekilde çizersek e, yonca yaprağı görünümünü alıyor şöyle. Ve yonca yaprağı görünümünü aldığı için e, ne olacak? Şurayı da aynı şekilde çizersek e, şöyle. Pardon, burayı bir silelim.
Şöyle yonca yaprağı görünümünü aldığı için burada karşılıklı zayıf hidrojen bağları oluşur. Dolayısıyla katlanmanın olduğu yerde zayıf hidrojen bağları oluşur diyebiliriz. Mesajcı R N A'da böyle bir durum yok. Düz zincir olduğu için. Bunun yanı sıra protein sentezinde görev yapan bir taşıyıcı R N A çeşidi bir amino asit çeşidine özgü olduğunu söyleyebiliriz. Bir tek amino asitin burada e, şeyi antikodonu olduğu için bir taşıyıcı R N A ne yapar? Bir tek amino asit taşır. Ancak e, bir amino asidin birden fazla taşıyıcı R N A şifresi olabilir. Bu da olası e, mutasyonların e, önüne geçmek için önemli. Ee, yine bu taşıyıcı R N A üzerindeki bu üçlü e, nükleotit dizilimine biz antikodon adını veriyoruz. Ee, yani bir de taşıyıcı R N A'lar hücredeki tüm R N A çeşitlerinin ne diyebiliriz? yüzde on beşini oluşturur diyebiliriz. Evet, hakkında bu şekilde taşıyıcı R N A hakkında bilgi vermiş olduk. Evet, hepinize başarılar dilerim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.